Aslan Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım aslanlarımız bu hafta neler bekliyormuş. Hmm. Hmm. Bir tane daha. Tamam. Şimdi sevgili aslan burçları, öncelikle hafta başı gündeminizde kendinizden, e, kendinizden başka kimseye odaklanmak istemeyeceğiniz bir hafta başı geçirebilirsiniz. Yani kendinizi merkeze koyduğunuz, e, öncelik benim dediğiniz bir hafta başı gündeminiz olabilir sevgili aslanlar. Bir de burada yine kendiniz gibi aslan etkili biri görüyorum. Yani ve burcu ya da yükseleni aslan olabilir sizin gibi. Bu kişiyle ilgili sanki böyle bir, e, özellikle partner durumunuz varsa üçüncü şahıslara bir dikkat edin. Yani burada partneriniz suçlu demiyorum ama sanki böyle partnerinizle ilgili planları olan biri o, onunla ilgili sizin kafanızı karıştırmaya çalışabilir. Buraya da dikkat. Ama dediğim gibi aslan etkiliyse sizin gibi. Bir de hafta ortası gündemine bakacak olursak, yani burada birazcık, e, kimin ne olduğu, yani insanların gerçek yüzünü de görebileceğiniz bir hafta ortası sizi bekliyor. Sanki böyle insanların söylediğinin dışında, e, niyetine odaklanacağınız ve sanki bu, e, niyetleri de hoş bulmayacağınız bir hafta gündemi var sizin için. Aynı zamanda ayrı olduğunuz biri varsa, yani ayrı olduğunuz, ayrıldığınız biri varsa yakın vadede, yani yakın vade dediğim, e, son üçlü vade olabilir bu. üç gün, üç hafta, üç ay gibi bir sürede ayrıldığınız biri varsa bu kişi sizi stalkluyor olabilir, biliyor musunuz? Böyle gözü üzerinizde olabilir ve bu hafta yanlışlıkla da olsa böyle size bir etkileşim sağlayabilir. Yanlışlıkla aramak, işte yanlışlıkla bir gönderinizi beğenmek ya da mesela, e, atıyorum story'nize bakar görürsünüz falan. Böyle bir durumlarınız yaşanabilir sevgili aslanlar. Bir de eril dişil konuşturalım. Eril dermiş ki, ben sana gidiyorum dediğim zaman neden bana kal demiyorsun? Hmm. Bakalım dişil bu konuda ne düşünüyormuş? Dişimiz, dişimiz diyor ki, seni kaybetmekten artık korkmuyorum. Ya Eril diyor ki işte bak gidiyorum dediğim zaman niye beni durdurmuyorsun? Dişil de diyor ki çünkü artık seni kaybetmekten korkmuyorum. Wow. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik bebişlerim. Bu arada Instagram'dan soru cevap yapıyoruz. Katılmak isterseniz, e, oradan takibe alabilirsiniz beni. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.